Kahramanmaraş'ın Türkoğlu yöresinde en son deprem 1513. Burada 1513'te 7.4 büyüklüğünde bir deprem var. O halde burası da depreme gebe bir yer. Buralara da özellikle dikkat etmek lazım. Yani 4 büyüklüğünde deprem olmuş, 5 büyüklüğünde. Zaten benim deprem olur olmaz demeç vermeyeceğimi de bildikleri için genellikle aramazlar. Ama çok önemli bir durum olur, o zaman arıyorlar. Tam uykusuz, daha tam anlamadım meselenin ne olduğunu. Açtım telefonu, baktım beni şeyden, o WhatsApp'tan arıyor. Yani görüntülü görüntülü arıyor. Bir baktım böyle hani uykulu sersem bakıyorum, bir hanım, bir kadın gördüm böyle loş bir ışık gibi bir şey. Bir saç maç bu nedir diye anlamadım ama demek saçıymış. Sonra böyle bir oynadı, baktım bir de bir yanında kız çocuğu var, küçük kızı. O kadın, hocam ben yani belediye başkanlarına da yazıyordum ya. Yani belediye başkanlarına, valiliklerle bir şeyim olmuyordu ama takip edenler orada var. Bana cevap yazıyorlar. Diyorlar ki hocam sen bizi uyarıyorsun ama yani hiçbir yetkili burada umursamıyor. Bir şey görmüyoruz diyorlar. Ama halk da umursamıyor.